Merhaba Mümrahim abi. Merhaba canım, bu herifi de hiç <laughs> İşler nasıl gidiyor Hüsnü? Sayıf Mümrahim abi. Devalasyon oldu ondan. Üstü, bana biraz borç versene. ne, ne kadar abi? 50 lira. <laughs> 50 liranın lafı mı olur abi? Sen bin, on bin işte veririm sana Mümrahim abi. 50 lira yeter, ay başında veririm. Canın sağ olsun. Hayırlı işler canım. Esin. Müdür seni istiyor. Özel dosyayla mı? Evet, çok özel. Esin! Esin! Fazla sallanma, dosyayı düşüreceksin. Benim dosyalarım sağlamdır Milayim, düşmez. Çok yoruldun galiba Esin hanım. Öyle. Dosya üzerinde çalıştık. <gülüyor> <gülüyor> Müdür bey de çok titiz her şeyi tek tek inceliyor. Belli, dosyayı iyice açmış. Sonra da acayip şekilde kurcalamış. Senden de şahlak yok mu? Herkes çalışıyor, sen tembel tembel oturup kalemlerle oynuyorsun. Başka oynayacak bir şey yok ki. Kasadan çıkışı kime yazayım? Teberru diye yaz. Makbuz var mı? Var. <laughs> i̇şte bu. Bu ne biçim makbuz böyle? 7.65 çapında, o biçim bir makbuz aslanım! Getir olan parayı durma! Ben gene de makbuz alırım! Yakında öleceksin! Ver şu şeyle... Çeksene oğlum! Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun? Bin olan şu arabaya sakar, delirtme beni! Sinirlenme canım, bineceğim. Niye kendini sulara atıyorsun? Al hıyar! Hıyar ister misin? Çek ulan şu hıyarı burnumdan! İsteme, sen isteme! Arkadaşlar! içiniz rahat olsun, ben artık milyonerim! <gülüyor> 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 baba, ha? seninki kiraya asılmaya geliyor. Hazırladın mı? Hııı! Ha? İsterse hazırlamasın, hacı bu! Vermezse adamın dübüründen kıl bile yolar. Ne inektir o, şu gelişe bak be! Bu bir numara, üç numara lazım. Bay anasını! Canlı yayın dedikleri demek ki bu. Bizim kasabada böylesi yok. Ne bakıyorsunuz lan? Yanıyorsun Fuat abi. Hem de çırağın Sarayı gibi. <gülüyor> <gülüyor> Saydan kızmaz mısın ha? Kızmam canım kardeşim. Yok yani belki kızabilirsin. Kızmam şeker kardeşim. Bas parmağı. O zaman benden günah gitti güzel kardeşim benim. <gülüyor> <gülüyor> parmak ha! Bana ha! Sen bana nasıl parmak edersin lan? Sen at demedin mi ya? Biz de attık! Yani, Nasılsın be İyiymiş! Çoluk çocuk nasıl? Karın nasıl? Anneannen nasıl? Kaynanan nasıl? Kaynanam iyi ulan! <laughs> Bu vurdu abi. Anuna vurdun ha. Sen şimdi görürsen. Ne vuruyorsun lan? Bana tokat ha. Şişko ya. Heh. Sen bayağı iyi adammışsın. Ama arada sırada hıyarlık yapıyorsun. Ne yapalım? idare ederiz. E hey, sen de iyi adam mısın be? Yok ya. Dur <laughs> lan. <laughs> tamam mı? Tamam. tamam mı? Tamam. Ne alan bu? Sigara. Bacak kadar çocuk sigara içer miymiş ha? Hmm. Ne demek istiyor bu ya? Hmm. Kes! Bir daha görmeyeyim alırım ayağımın altına? Hmm. Var mı böyle Allah. kardeşlik be? Ne vuruyorsun lan? Aa, he? Ay. Ne vuruyorsun lan? Yapmayın, yapmayın kafamıza bizi, bizi, bizi mi mahvedeceksin <laughs> lan? Ne Beni öldürecekti ya! Sigara paketimi yürüttü! <laughs> ne var lan? Gene çok şıksınız! Yengem bekliyor abicim. Sidikli mi? hayatım. <laughs> <laughs> Allah tutmayın beni. Sen abiğim ya. Zeynep Hanım, abim Şaban. <laughs> Memnuniyet <olsun>. Ben de. Ay. <laughs> <laughs> Biraz yürüsek. Ama ben bakireyim. Ben de. Al bakayım, yalnız ...Zamparalık paralık istemem ha. Bu kadar parayla şey bile çekilmez. <gülüyor> <gülüyor> ne çekilmez? Niye? E, ula benimle inat gitme oğlum, bana bak. Ula illa gitmen için türkü mü söylemek lazım. Maden dumandı duman deloy loy deloy loy iyi sesten anlayış olacak. <laughs> Zaten şunun şurasında başlığı tamamlamaya bin kayma kalmış. İki aya kadar tamamdır. Sonra seninle halvet oluruz. <gülüyor> <gülüyor> İmzaya sunulmuştur. Ne oluyor Haydar emmi? Seçim mi var? Yo, Halil ağa köyümüzü satayım. Biz ne oluyoruz? Ee, bizi de satayım. Bu mali? He. Çok hıyar herif be! <gülüyor> <gülüyor> ne güzel karpuz yiyorsun kız. <laughs> Deli etme adamı, ben de seni yerim ha. Oh. <laughs> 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 Son sözünü söylesin de sonra yıkılıp gitsin karşımdan. Ee, ağamız cevap bekliyor. Hadi de, de bu iş bitsin. Ha? O ne? Ölürüm de haccemden vazgeçmem. Bir kere başlık parası 500 bin kayme. Çüş! Kız mı alıyoruz, traktör mü? Ee, şu hazretleri söylemiştir. Bu tere sayı bilmiyor herhalde. <gülüyor> tövbe, estağfurullah, <laughs> tövbe! Tamam, tamam! İstanbul'a gideceğim ve de hepinizi... ...birer birer... ...kucaklayacağım. Falan <laughs> yok mu lan? Bırak bunu bana! Emine, sen eşekten güzelsin ha! Aa, aşk olsun Osman! Çık bakalım 150 lira! Niye? Ekmeğini deminden beri tavuğa banıyorsun! Arada cam var! Olsun! Bandın say! O zaman... ...Sen de bana 50 lira borçlusun! Niyeymiş o? Sana verdiğim 200 liranın üstü! Vay açık göz, sen bana ne zaman para verdin? Verdim say! Bırak! Bırak! Toprak gebertin seni. Atıyorum. Karın olmak istiyorum. Haklısın. Elimi çabuk tutup senin işini hemen bitireyim. Ben gidip soyunayım. Babası gelmeden şu işi bitireyim. Aa, Hasan emmi gene mi sen? Ne zaman Emine'ye niyetlensem karşıma sen çıkıyorsun. Sonunda senin başına bir kaza gelecek ama dur bakalım. <laughs> o da anında damlar bulur bizi. Ondan sonra patlat tokatı. Böyle mi? Ne vuruyorsun lan? Sen patlat tokatı dedin. Öyle değil, böyle. Ha anladım. <gülüyor> <gülüyor> Erol gibi enayileri hayvanat bahçesinde kafese koyup göstermeli. <laughs> 50 kuruşa da <laughs> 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 Ya onta da salatalık diye toprağa ekmeli. <laughs> Bundan sonra Tara Erol'a karbonat Erol derler herhalde. Herhalde karbonat Erol, karbonat! Al evladım. Teşekkür ederim efendim. Afiyet olsun. Bana rüşvet ha. ha! Bunun ne demek olduğunu biliyor musun? Ehe, rüşvet olarak kabul etme, bir hediye olarak gör. Ne hediyesi be! Dilenci bile almıyor bunu! Karşında koskoca mühendis var efendi! Çek, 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 ha, çek, çek. Bir on bin daha. Ha şöyle.